Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşımla birlikte iki player bir Lucky Block oyunu oynuyoruz.
Adını yazarım.
Arkadaşlar kendisi orada.
Ünlü.
Arkadaşlar yani. Bir de bunun bir yeri mi var arkadaşlar ya? Bu kendi gidiyor öyle mi? Ha.
Yemek
Arkadaşlar şimdi ya. Ya bunlar çok hızlı doğmalı. Param üstte yazıyormuş.
Ne?
Üf, bir de bunu bekleyeceğim.
80 lira. 80 lira sana sen 25.
Arkadaşlar. Ne yapalım?
Ne?
Yeni gömlek aldım.
Nereden benim? Nereden benim oldu bu bir de?
Çok iyi. Arkadaşlar bir dakikalığına olmayacak. O kafasına bak. Pıtır. Öyle. Arkadaşlar galiba eve gidecek. Yapacak bir şey yok. Giderse de yapacak da bir şey yok. Dediğim gibi gitmeyebilir.
Arkadaşlar tekrar girmek zorunda kaldım. Sistem attı.
Ne sistemi? 650 bin.
Mikrofonum bozuldu ve sistem attı. Ben siz çok kasılmadın değil mi?
Pek kasılmadım. Sadece 2 ve 3'ü açtım. Gel. Nasıl ya?
Ne?
Çok hızlı değilim ben de neyse.
Yarış. Gel yarış.
Alayım şunu. Hayır ya, ben hızlı değilim. Ben bunları alacağım. Aa, renk. Ne rengi bu?
Mikrofonum kötü. Yenisini alacağım.
Arkadaşlar çok değişik bir şey buldum.
Siyah ya.
Arkadaşlar bir bakar mısınız?
Aa, o ne işe yaradığını ben biliyorum.
Ne?
Bak blokların artık bak sarıya bas, sarı geliyor.
Aa, çok değişik bir şeymiş bu, hepsini yaratacağım.
Çünkü bende 5 lira dolmuyor.
Çok değişik. Ben sarı üreteceğim. Arkadaşlar o alalım. Bunu bakayım neymiş. Oo, ilk duvar hazır. Tamam. Ben silahları merak ediyorum.
Ben silahları biliyorum. Bende mavi midir öyle bir şeyler falan çıkacak.
150. Arkadaşlar sizi eğlendirmeye çalışacağım.
80 nasıl? Şunu alabiliyorsun ya.
Yapamazsam da üzgünüm.
Alsana bunu. Bunu alabiliyorsun. 100 liram var.
Bu neymiş? Oy. O bu bin.
Benimki niye yavaş doluyor?
Ne bileyim.
Seninki hızlı hızlı geliyor.
Niye söyleyeyim mi? Sen üçüncüyü pek tam açamamışsın.
Ben 80 biriktiremem.
Biriktiremezsen yapacak da bir şey yok. Benimki de dolmadı.
Benimki 4'te kaldı oğlum. 4 bu. Anca 4 oluyor.
Şimdi geldi. Bu ne? Bunu hallettim.
Çok kötü gelmiyor neyse ki.
Tamam, ben bayağı iyi para şeyimi yaptım. Arkadaşlar yeni gömlek aldım. Yorumlara atın. Güzel mi kötü mü?
Ben de arkama yak aldım ya.
O yayı bana atma sakın ona göre. Atmadım bir kere. Yalan yapma. Hep 7 alacağım. Ah, arkadaşlar.
Şimdi hızlı artar mı diyorsun?
Bakla. Ben çok değişik. Aha bu ne?
Ha o.
Aha ben bunu bildim. Işıklı yaratacağım hep. Açık mavi ışıklı. Çok güzel. Alayım şunu. Yapayım. Ben duvarlarımı örmeye başladım.
Bu, arkadaşlar bundan sonraki modlarda uçak modunu atacağım. Ama sadece benim kanalım ve Çınar'ın kanalını beğenenlere.
Arkadaşlar bildirimleri açmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bilirsiniz beni TV kanal arkadaşım Harun korona neydi? Mutasyonu, o yüzden Harun'la video çekemiyorum.
Mutasyon geçirmiş arkadaşlar.
Harun da video çekemiyor.
Arkadaşlar siz siz olun, sakın dışarı çıkmayın. Mutasyon geçirirsiniz.
Tabii benim 0 lira çıkıyor burada. Baksana burada 0 lira var.
Çok yavaş gidiyorlar.
Ama bir sürü geliyor ama hala 0 kalıyor. Ha, şimdi artmaya başladı.
<sighs> Bu ne? Ben lazer de açtım. Hop arkadaşlar düşman. Ara. <gasps> Berat bize sataşıyor. Çabuk yardım et. Çok güçlü. Aa ölü. Güçlüler ölür. Değil mi?
Güçsüzler kazanır.
Arkadaşlar bizim güçlerimiz böyle gibi.
O zaman biz uzun zamandır oynuyoruz. Belki o yeni başlamış olabilir.
Hayır hayır, onun çok güçlü bir baltası vardı, biliyor muydun?
Aman abisi almış.
Oha ben ne aldım?
Ne oldu?
Baksana bir benim oraya.
He, buradan sadece ben dışında kimse geçemez. Bir de sen.
Ha tamam. Lazer gibi bir şey mi?
Hani ortada küçük sınırlar olur ya onlar. Ama ben ve sen dışında kimse giremez.
Anladım.
Sen benden bayağı ilerledin.
Hı hı. Çünkü paramı hep her şeyimi düzenli şey yapıyorum ben. Ben paramı bin yapmayı... Bu ne? Bir alacağım.
Kaçlar?
Aha ben silahları açıyorum böyle. Benim değilmiş.
Sonunda aldım ya. Sonra çok gelen şey vardı ya.
Arkadaşlar baksanıza. Arkadaşlar ben bunu üretiyorum. Görmediniz neyse. Ama arkadaşlar bayağı iyi bir oyun.
Adını yazacağız.
Çok güzel. Baksanıza. Ben de mavi, parlak, parlak mavi.
Bak ben ne yaptım şimdi şeklini.
Bakayım ben yapabiliyor muyum? Parlak siyah yapsana sen de. He? Parlak siyah.
Tamam yaptım. Bak oldu mu?
Parlak gözükmüyor da. Sen de istersen kalsın neyse. Bulaşmayacağım.
O yaptım.
Ne ya?
Bak parlıyor şu anda. Bak gördün mü? Bak kırmızıma.
Hı, tamam.
Kan rengi yaptım. Arkadaşlar Çınar göstersin kan rengi olduğunu. Yani bu herkes görsün, kan rengi sağlığımız için korunur.
Gördü. Gördünüz mü?
Arkadaşlar size bunu diyeyim.
Hı.
Ellerinizi her gün yıkayın.
Evet. Ben bir şey... Aha, Lucky bloğumu inşa ettim. Açtım. <gasps> Oo, bu kılıç ne kadar parlak bir şey.
Bakayım.
Bak.
Vurma. Vur bakayım mı?
Sen de işlemiyor. Çok güzel ve parlak bir kılıç.
Ha, birbirimize işlemiyor demek ki.
Al, sen alamıyor musun Lucky Block?
Alabilirim.
Bunlar doluyor mu kendi kendine?
Neyler?
Şu Lucky Block'lar.
Ha, saniyesi. Doluyor saniyesi.
Oo. Ne oldu bana? Oha bak. Görüyor musun?
Oha.
Ben kayboldum. Geri geldim. Nasıl?
İyi.
Bu kılıç beni yaşatır.
Ama ölmezsin.
Arkadaşlar resmen melek kılıcı. Baksanıza. Çok güzel. Burayı böyle parlak. Parlamanızı istiyorum hep. Çok güzel bir kılıç. Bunu koyuyoruz.
Niye artmıyor?
Aa bak benimki de yavaşladı. Yeni bir şans bloğu. Bu ne?
Zaten ben açsaydım ya. Üf. Ya beni yavaşlat diyor.
Bu ne ya?
Benimki dolu ya da sadece 7 ha.
Allah Allah, çok değişik. Oho, bende 12.
Ben de 0. Geliyor ama nedense artmıyor.
Benimki yok oluyor. Aa, yok oluyor. Tamam, ben düzelttim.
Arkadaşlar oyunu çok, siz çok oynamayın, neden bug oluyor? Paranız gelmiyor.
Ah.
Sana nasıl geliyor hep?
Bana gelmiyor ki.
Açık gelmeyecek yine. Benimki de gelmiyor. Ben oyunu sevmedim.
Arkadaşlar. Çok değişik bir şey oldu. Neden acaba kayboluyorlar?
Kaybolmuyorlar, gelmiyorlar. Ben bunları bir hız yağdırayım da görsünüz. Sizi mi çekeceğim ha? Hala sıfır. Ben çıkıyorum oyundan.
Ya çıkma.
Gelmiyor.
Gelmiyor diye ağlama.
Sanki senin 12 liran var neyse ki.
Aa, bu ne?
19 geliyor sende.
Ben itikliyorum, o yüzden geliyor. İtikle.
O yavaşlamakla ilgisi yok benim. Benimki geliyor ya içinden.
Hı.
Sana geliyor, bana gelmiyor.
Bana niye gelsin Allah aşkına? Bir yalan yapma.
Gel bak, gel bak, iyi izle. Hala sıfır.
Bana gelmiyor. Ben kendim yürütüyorum onları.
Ya yürüsem de gelmiyor.
Ben böyle itikliyorum arkasından.
Ya benimki iteklemekle alakası yok ki. Benimki hiç gelmiyor. İteklesem bile gelmiyor.
Arkadaşlar oyun bir değişti ya. Arkadaşlar videoyu bitireyim.
Ben çıkıyorum zaten.
Arkadaşlar
Videoyu bitirmeye gerek yok.
abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.